Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Faruk'a bakmaya gideceğiz. Evet. Şimdi parktan çıktık. Yola, yol alıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi. Uzun zamandır biraz video atmıyordum. Okullar var çünkü. Atamıyordum. Şimdi gide duracağız. Yanımda Rana var şu anda.
Merhaba.
Sınıf arkadaşım.
Abone olursanız çok sevinirim benim kanalıma da.
Tamam.
Şu an kanalı
Kanalına linki koyacağım açıklamalara. Linki koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz onun kanalında. Burada da kediler yatıyor böyle gördüğünüz gibi.
şimdi Faruk'a bakmaya gidiyoruz.
Faruk bakın orada mı gezmeye çıkmış da olabilir.
Belki de.
Gezmeye çıktıysa bilmiyorum valla.
Ama bir şey diyorum. Bütün kediler Faruk'a benziyor.
Burada da kediler var.
Ne yapıyor lan bunlar?
Yatıyorlar. Burada bir sürü kedi var.
Uyuyun bebekler uyuyun.
Burada mama veriyorlar çünkü.
Hepsi de Faruk'a benziyor.
Buraya alışmışlar iyice. Burada duruyorlar onun için, mama verdikleri için alışmışlar çünkü çok bayağı alışmışlar. Evet gidiyoruz. Buraları biraz hızlandıracağım. Yani videoyu hızlandıracağım. Yani şimdi hızlandırırım videoyu. Rana.
Hı.
Evet şimdi hızlandırmamız başladı. Evet burada.
Faruk!
Tatlı olsun aşkım bir tanem. Özledin mi beni?
Tamam, hala gezdirip duruyor.
Özledin mi beni? Miyav.
Nereye gidiyorsun Faruk?
Özledim. Miyav.
Eve mi gitmek istiyorsun? Hayır, hayır. Seni binaya katmıyorlarmış. İstemiyorlarmış seni binada.
Şaka şaka. Aşkım benim.
Seviyorlar.
Ne yapıyorsun?
Seviyorlar.
Arkadaşlar videomu buraya kadar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hızlandırdım videoyu. Gidelim şimdi. Tam orada. Park. Şurada bir şey var.
Parka gidiyor ki.
Tam.
Kuşlar da çok güzel ha.
Tam şurada. Hayır. Evet. Şimdi arkadaşımla bir şey dedik. Hayır diye. Orada da arkadaşlarımız var. Orada zaten videoyu bitireceğiz. Umarım kanalımı beğeniyorsunuzdur. Yani
Şeker kedicik üç bin oldu.
üç bin olduk zaten. E, üç binle alakalı videolar paylaştım. E, shorts videoları attım. Arası hiç uzun video atmıyordum. Uzun video atayım diye canım istedi. Bugün biz de parka geldik. Biliyorsunuz ki bugün on Kasım. Herkesin on Kasım günün kutlu olsun. Bugün on Kasım'la ilgili bir sürü videolar atacağım. Çünkü on Kasım Atatürk'ün öldüğü gün biliyorsunuz, saat dokuzu beş geçe Dolmabahçe Sarayı'nda ölmüş. Vefat etmiş.
Yani
Artık videoyu kapatalım mı?
artık görüşürüz arkadaşlar. Artık videoyu kapatalım çünkü biz parka geldik. Ee, park vlog istiyorsanız kanala abone olun ve like atın.
Parkı da gösteremeyiz. Bu videoya eğer elli, elli bin, elli bin, yirmi olsun, elli, yirmi bin,
Bu videoya e, eğer yirmi Ha elli bin olmaz, elli bin olmaz. elli bin daha abone bile olmadık yani.
yirmi bin,
Hayır yirmi bin değil. Bu bu hadi kısa olsun. Bu, bu videoya yirmi like gelirse park vlogun ikinci bölümünü yapacağım.
yirmi like değil, şey olsun. yirmi like çabuk gelir, şey olsun. Ee, yüz olsun, yüz.
elli olsun. Hayır. Tamam yüz like olsun. E, yüz veya yirmi like gelirse park vlog yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.